Evde bir yufkam vardı. Nefis bir tavada çok nefis bir kolay börek yapmak istedim. Bir yufkamı böyle katladım. Katladıktan sonra bir tane yumurta var. Onları böyle kırdım. Kırdıktan sonra yufkaya yumurtamı. Ondan sonra biraz da böyle kaşar peyniri sucuklarım var. Onları da katıyorum. Ve tavada hemen kolay börek hazırlıyorum. Ve kızgın tavada hemen arkalı önlü pişiriyorum ve böreğim de hazır olmuş oluyor. Kahvaltılar için, çaylar için idealdir arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Böyle yapıyorsun hemen. Bir de böyle yapıyorsun. Hemen tavaya atıyorsun. Olay bitiyor. Ve tavama koyduğum yufkamı, güzel yufkamı hemen pişiriyorum. beş dakika içinde böreğim hazır oldu. Kapak yardımıyla ters yüz yaptım ve diğer tarafı da üç dört dakika pişirdikten sonra nefis bir yufkadan oluşan nefis böreğim de hazır olmuş oluyor. Ve güzel bir yufkadan yaptığım kaşarlı, e, kaşarlı, sucuklu güzel böreğim hazırlanmış oldu. Yeni bir tatta görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bende kalın.